Merhabalar arkadaşlar, Örgüm Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu malzemelerden çok güzel bir örgü modelinin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Öncesinde eğer kanalıma abone değilseniz, abone olup zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım modellerden anında haberdar olursunuz. Hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, ben ipimi sardım. Öncelikle zincir sayılarımız sekiz ve katlarından oluşmaktadır. iki tane zincirde kenar kısımları için çekeceğiz. Hemen böyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Toplamda on sekiz tane zincir çekeceğim. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane zincir çektik. Hemen üç tane de bir, iki, üç kenar kısmı için yapacağız. Bir tane doladım. Hemen bir, iki, üçüncünün içine batarak buraya ikili trabzan yapıyoruz. Doluyorum. Hemen sıradakine ikili trabzan. Tekrar bu şekilde ilk sıramızı hepsini ikili trabzan yaparak sıra sonuna gelelim. Yapıp sıra sonuna gelelim. Evet, bu şekilde yapıp sıra sonuna geldik. Toplamda on sekiz tane ikili trabzan yaptım. Bir tane zincir çekiyorum ve ters tarafına çeviriyorum. Buradan ilk şöyle zürafamızın pardon ilk trabzanımızın içine batarak burayı bu şekilde yapıyoruz. Hemen ipimi uzatıp oklavamı getiriyorum. Şuradan şöyle içine geçiriyoruz. Hemen dibindeki sıradaki şöyle trabzanımın içine batarak bir zincir çekip tekrar başına batıyoruz. Tekrar sıradakine şöyle elimizle de çıkarıp takabiliriz. Sıradakine bu şekilde tek tek trabzanlarımızın başına batarak oklavamızı dolduralım. Çok çabuk ilerleyen bir model. Bebek battaniyelerinde, çantalarda, atkılarda birçok yerde değerlendirebilirsiniz.
Bu şekilde yapıp sıra sonuna gelelim. Evet, bu şekilde yapıp sıra sonuna kadar geldik. sekiz sekiz doldurarak sayalım. Şimdi burada en sonunda şöyle zincirimizin içine batarak burada yedi tane zincir çekeceğiz. bir, şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir çekiyorduk. Hemen bu şekilde çıkar, çıkarıp şimdi buradan şöyle iki, dört, altı, sekiz, sekiz, sekiz bu şekilde ayırıyoruz. Şimdi bu şekilde oklavamızdan çıkarıp bu şekilde bir görüntü veriyoruz. Hemen ters çevirip ilmeğimizi tutuyoruz. Buradan bir, iki, üç, dört. Tekrar bir, iki, üç, dört. Toplamda sekiz tane. Şu dördünü tutup diğer dördünden geçiriyoruz. Şimdi tığımızı çıkarıyoruz. Bu şekilde. Hemen buradan ilk şöyle ilk ilmeğimizi alıp bir ilmek çıkarıp ve kapatıyorum. Sıradakini şöyle düz bir şekilde kapatıyorum. Sıradakini ve sıradakini. Şöyle diğerini kapmayalım. Bu şekilde dört taneyi aldık. Hemen buradan şuradaki dördü. İlk birinciyi alıyorum. Bir ilmek çıkarıp kapatıyorum. Sonrasında diğerini iki, sıradakini üç, sıradakini dört. Bu şekilde bir görüntü veriyoruz. Şimdi burada tekrar yine tekrarlıyoruz. Hemen bunu düzeltelim. bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi, sonrasında yine dört ilmeğimi, toplamda sekiz. Şuradaki dört ilmeğimi alıp şu dördünden geçiriyorum ve tığımı çıkartıyorum. Hemen ilk ilmeğimi alarak burada dönme yapmasın. bir, sıradakini iki, üç ve dört. Dördünü aldık. Hemen aşağıdakileri alıyoruz. bir, iki, üç ve dört. Dördünü aldık ve bu şekilde bir görüntü verdik. Çok güzel, çok gösterişli bir model. İki sefer doluyorum. Hemen trabzanımın, son trabzanımın başına doluyorum. Batıyorum. bir, iki, üç ve dört. Dörtlü trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip geri dönüyorum. Ve ilk şöyle ilk trabzanımı batarak burada bir sık iğne yapıyorum. İlkine de değil, ikincisine batalım. Bir sık iğne yapıyoruz. Ve burada tekrar ipimizi uzatıp şöyle oklavamızdan geçiyoruz. İlk sırada ne yaptıysak ikinci, üçüncü, dördüncü ve ilerleyen sıralarda hepsinde aynı şeyi yapıyoruz. Şimdi sıradakine batıp bir zincir çekip tekrar oklavamın başına geçiriyorum. Şimdi sıradakine yine aynı işlemle, elim yaralı arkadaşlar, biraz zorlanıyorum. Bu şekilde hemen diğerine aynı işlemle yine tek tek yapıp sıra sonuna gelelim. Evet, bu şekilde yapıp sıra sonuna geldik. Bakın gerçekten de çok güzel, çok gösterişli bir model. Hemen buradan son zincirimin içine batarak yine ilk başta ilk sırada yaptığımız gibi yedi tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar oklavamızdan çıkarıp aynı bu sırada ne yaptıysak bu sırada da aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Hemen ben büyük bir parçada yapıp modelimin son haliyle hemen geliyorum. Evet, ben bu şekilde büyük bir parçada yaptım ve de geldim. Bakın gerçekten de çok güzel, çok gösterişli bir model. Ben çok beğendim arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bunu dilediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Çok güzel, çok gösterişli bir model. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.